Herkese merhaba, ben Serkan. Bugün 29 Ekim 2023 Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılını kutluyoruz. Herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Daha nicelerini görelim inşallah hep beraber. Bugün çok önemli, çok değerli, çok güzel bir gün. Ben işte Cumhuriyet'in 75. yıl kutlamalarında boyumun uzunluğundan dolayı her zaman en önde stadyumda, Buca Stadyumunda elinde Hoca Ahmet Yesevi Lisesi'ni temsilen bir flama, bir bayrak muhakkak olan ve sürekli yürüyen öğrencilerden birisi olarak, hatta bir ara çok ilginç bir tiki olan bir insan olarak, yani arkadaşlarım artık normal yürürken bana sol dedikleri anda sağ adımım varsa sürekli adımını değiştiren bir insan olarak aslında bu kutlamaları çok sevmeyen taraftaydım her zaman. Çünkü işte soğuk oluyordu, elimde flamayla bekliyordum falan filan ama bugün bu yaşta, bu olgunlukta artık onların ne kadar değerli, ne kadar kıymetli olduğunu hissedebiliyor, anlayabiliyorum. Herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı bir kez daha kutluyorum. Kanalın motivasyon kaynağı, kanalın işte yolu her zaman bir daha olmayacağımız zamandan bir şeyler kurtarmak, bir anı biriktirme çabası olduğu için bugünü de es geçmek istemedim. Ve bir de kitap kanalı olduğumuz için bu yıl, bu ay okuduğum Cumhuriyet'le ilgili, Atatürk'le ilgili, devletle ilgili kitapları sizlere göstermek istedim ve sizlere önermek istedim. Çünkü bu çok değerli, çok kıymetli bir şey. Bize bütün tarih derslerimizde sürekli olarak aktarılan, anlatılan şeyleri ilk ağızdan duymak gerçekten beni çok etkiledi. 39 yaşındayım ve bu yaşımda bu olgunluğa erişmiş olmaktan dolayı biraz utanıyorum ama gerçekten ilk ağızdan bu öğrendiğimiz tarihsel bilgileri duymak, onları onaylatmak, bunların gelişim sürecine tanıklık etmek gerçekten beni çok etkiledi. Maalesef muhalefetiyle, iktidarıyla sahip olduğumuz bu güzel değerlerin içleri, bu güzel olguların içleri çok güzel bir şekilde boşaltıldı. Ama biz halk olarak Mustafa Kemal'in bize göstermiş olduğu yolda ilerleyen insanlar olarak asla ve asla yolumuzdan vazgeçmeden bu değerlerin önemini muhakkak hissetmemiz, muhakkak anlamamız lazım ve bu değeri içimizde hissetmemiz lazım, bunu okumamız lazım. Dediğim gibi burası bir kitap kanalı ve ben de size bu yıl, bu ay okuduğum bu 3 tane güzel kitaptan bahsetmek istiyorum. Birincisi zaten bunu sizlere anlatmıştım, tanıtmıştım. Çocuklara muhakkak hediye edin. Müthiş bir 100. yıl hediyesi olacaktır. Cumhuriyet'in 100. yılı için müthiş bir hediye olacaktır çocuklara. Cumhuriyetin ilk sabahı bir seyyar satıcı çocuk gözünden Kurtuluş Savaşı'nın aşamalarını, Cumhuriyet'in kuruluşunu ve ilerleyişini gördüğünüz çok güzel bir roman aslında. Roman da diyebiliriz ve içerisinde aynı zamanda Şermin Yaşar'ın yazmış olduğu bu kurgu ve aynı zamanda İlber Ortaylı'nın tarihsel gerçekleri dipnotlar olarak verdiği ve aynı zamanda Gökçe Akgül'ün güzel çizimleriyle bize gelmiş olan bu güzel kitabı muhakkak herkes okusun. Ben 39 yaşında okudum. Bence ortaokul çağlarından itibaren bütün çocukların, bütün yetişkinlerin okuması gereken çok kıymetli bir eser. Bu kitabı size tavsiye ediyorum. Ve aynı zamanda Can Yayınları'ndan çıkmış olan, geçen ay elime geçen ve 29 Ekim'e kadar hemen okumak istediğim iki tane kitabı da sizlere göstermek isterim. Türkiye'nin ilk yılları ve Türkiye'nin geleceği. Bu iki kitabı bu ay bitirdim. Ayın son videosunda da anlatacağım aslında detaylı ama bunda Türkiye'nin ilk yıllarında Atatürk'ün 1924-1938 arasında yaptığı büyük çoğunluğu meclis açılış konuşmalarından oluşan bir kitap var. Ve aynı zamanda işte CHP'nin kurultay açılışlarında yapmış olduğu konuşmalar var. Burada kademe kademe nereden 10 yılda nereye, 15 yılda nereye vardığını konuşmaların, nasıl geliştiğini, Atatürk'ün eğitimle ilgili, sağlıkla ilgili, ticaret, tarım, sanayi, madencilikle ilgili fikirleri, mebusların önüne hedef olarak koyduğu şeylerin kademe kademe yükselmesini çok değerli bir şekilde ilk ağızdan okuyoruz. Bu kitabı size tavsiye ediyorum. Çok değerli bir metin. Buna çok rahat bir şekilde aslında internetten de ulaşabilirsiniz. Ama internetten okumayı sevmeyenler için böyle bir basımı da var. Can Yayınları, Can Miras olarak bunu Cumhuriyet'in 100. yılında armağan etti biz okurlara. Size bunu tavsiye ediyorum. Bir diğeri de Türkiye'nin Geleceği kitabı. Burada da Mustafa Kemal Atatürk'ün 2 Şubat 1923'te İzmir'de yaptığı bir konuşmayı görüyoruz. Aslında bu konuşma 6 saat boyunca hazır bir metin olmadan oradaki insanlardan gelen sorular üzerine verilmiş olan cevaplardan oluşuyor ve 100 sayfalık 6 saatlik bir konuşmadan bahsediyoruz. Burada da yine Mustafa Kemal Atatürk'ün nasıl bir Türkiye hedeflediğini, nasıl bir Türkiye hayal ettiğini halkla konuşur gibi herhangi bir yazılı hazır bir metin olmadan kendi fikirlerini halkla konuşur gibi sunması bakımından oldukça değerli buldum ben bu eseri de. Ama bu Mustafa Kemal Atatürk'ün yazmış olduğu bir kitap olarak düşünürsek bir eserdir bu. Gerçi her şey onun eseri ama Biz acaba değerini bilebiliyor muyuz? Bunun 100. yılda bana armağanı bu oldu 100. yılın aslında. Bolca bunu düşünür buluyorum kendimi. Evet, ben bu üç güzel kitabı okudum ve aynı zamanda Can Miras'tan çıkan bir de Nutuk var. Bu Nutuk metnini de edinip en kısa zamanda onu da okumayı düşünüyorum. Hatta aklımda şöyle bir şey var. Nutuk'u önümüzdeki yılın 12 ayına bölüp 12 ay şeklinde okumayı düşünüyorum. Umarım başarabilirim. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi tarih okumak, ben turist rehberliği mezunuyum. Tarihin bir sürü şeklini ders olarak aldım ve tarih okumayı da çok severim. Ama neden Cumhuriyet'in ilk yıllarına ve Mustafa Kemal Atatürk'e bu kadar geç kaldığımı, daha doğrusu aslında severim, okurum, takip ederim ama kendi ağzından neler dökülmüş atamın, bunları neden okumadığıma biraz hayıflandığım bir yıl oldu benim için. Umarım en kısa zamanda Nutuk'u da edinip onu da okuyacağım. Çünkü gerçekten ana kaynağından, temelinden, ağızdan çıkan şeyleri okumak beni çok etkiledi. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Nice yüzyıllara diyerek bu videoyu kapatmak istiyorum. Herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Değerlerimize sıkı sıkı sahip olduğumuz, tutunduğumuz nice yüzyıllar görelim. Hoşça kalın.